Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt Nitro hileli oynayacağız. Ee, şimdi ben Nevada'yı seçeceğim. İstediğimi alabilirim. Çünkü hile. Çak çak çak. Hadi şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bugün bayağı bir video yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü bugün cuma. Ve cuma günü okullar tatil mi? Hayır. Tabii ki de tatil değil. Eve gelin yatın. Yani benim düşüncem öyle. Öyle yapın cuma günleri. Cumartesi pazar zaten ne yapıyorsanız yapacaksınız. Ben böyle yapıyorum genellikle ama bilmiyorum. Belki başka bir şeyler de yapabilirim. Mesela video çekebilirim. Aklıma bu geldi. Ama ben bu internet bağlantısının içine edeceğim. Ee, videoyu durdur. Devam. Tamam. Oyun biraz donuyor mu? Yok, bana mı geldi? Neyse. Ferrari. Nissan. Kim bu? Tabii ki de benim. Whee! Yıkacağım ortalığı oğlum. Yıkacağım. Gel sen. Kafana çıkacağım şimdi. Allah Allah, gidiyorduk gidiyorduk. Abi çık ön, çık önümden dur. Ben e, ilk önce bir şey yapmam. Kontrol. Tıklamalıyım. Dur dur. En iyisi böyle abiciğim. Bir de aksiyon yap. Şu kamerayı git. Abi bu arabalar ne ya, Allah Allah. İkide bir önüme çıkacaksa ben bu oyunu oynamam burayı. Araba üç yüz seksen basıyor. Woo! Allah beni ne yapmasın. Wow. Araba kırılmıyor. Sağlam. Abi beşinci diyeyim hala. Konumum beş. Bunlar önüme çıkmaya devam edecek. Çünkü bunlar laftan anlamıyor. Abicim bir çık önümden. İlla da böyle gideceğim ha. Nevada bu kadar trafikli miydi ya? Mis gibi araba işte abi, ne istiyorsun başka? Şöyle süper. Nitro! Allahu Akbar! Ben öyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Boşver! Allah benim ne yapmasın. Oo, diğer yola girdik. Efsane. Hop. Şu an o sonuncuyum. Ama efsane sürüyorum. Allah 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 Allah. Böyle yapacağım. Nitro o zaman lazım biraz. Fakirlikten olacağım. İkinci tur. Woo! Lan! Yanlış. Çok stresleniyorum.
Hadi bismillah, hadi hadi. Yetişeceğim o dördüncüye. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni geçeceğim. Seni geçmeye kalktım. Ama geçemedim ki şimdi, olmadı. Yani, yani. Abi çok yakındayım. Dur geçeceğim. Patla. Artık beşinci değilim. Süper. Süper oldum. Abi üçüncü daha nerede? Ben neredeyim abi ya? Bir de, ee, şöyle bir drift yapacağım. Ama arkamdaki bana yetişiyor. Arkamdan gitsene. Dibimde. Kule Rabbin nas. Allah'ım. Çarptım çarptım. Yapma bunu. Ve yes. En azından sonuncu olmadık. Buna seviniyorum. Hem de çok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ay, şimdilik bu kadar olsun. Daha video çekeceğim. Görüşürüz.